Bir apaçı ağlıyor, gözleri yaşlı, yalnız bir kovboydu, dağları aştı. Ağla kovboy ağla, ben de ağlayayım, bu topraklardan sana arsa bağlayayım.
Bak lan sen de bir şeyler yap, valinin gözüne girelim hadi.
Amerikan kovboyları donsuz gezerler. Çıplak atın üstünde kum.
Şimdi de Susan Van Dyke'tan atış gösterisi.
Fırla fırla. Dikkat et, valiyi vurma. Çocuklar 5 dakikamız var.
Pehlivan, pehlivan! Yiğitler çıktı meydana, her biri birbirinden merdane. Atlar gibi tepişin, aslanlar gibi güreşin. İşte meydan, işte pehlivan. Alta geldim diye erinme, üste çıktım diye şişinme. Alta gelirsen kapış, üste gelirsen paça kazıktan yapış.
Kazanan Aziz Vefa!
Bravo Aziz.
Kazanan ne alıyordu?
Kafasını. İşine bak lan.
Önüne bak lan.
Kazanan Küçük Joe! Kazanan Aziz Vefa! Kazanan Cash Joe!
Aferin, bravo.
Kazanan Aziz Vefa! Kazanan Big Ben!
Bravo Aziz. Harbiden indiriyor musun yoksa kıyak mı geçiyorlar?
Ha, kıyak geçiyorlar.
Aldık be emaneti Aziz ha?
Aldık kardeşim. Küçük bir teferruat kaldı.
Bu mu?
Bu değil lan, bu.
Ha. Sen ne istiyorsun? Adam yeterince yağlı. Git buradan. Hadi Aziz. Hadi. Aferin. Allah'a emanet.
Bravo Aziz. Bravo. Öldü mü lan?
Yok yahu. Müsabakalardan evvel iki kazan kuru pilav yedirdim. İyi bile dayandı.
Turnuvanın galibi Aziz Vefa!
Hadi Aziz, vali bekliyor. Çok bahtiyarım Suzan kardeşim.
Aferin Keloğlan, tebrik ederim. Bileğinin hakkıyla kazandın. <laughs> Sayın Valim, lütfen siz takdim edin, buyurun.
Tebrikler Aziz Bey.
Sağ olun efendim.
Nasıl söylüyorsunuz? Bu er meydanında büyük bir zafer kazandınız. Onun için bu ödülü size veriyorum. Buyurun. Aziz Bey.
Önemli değil.
Aziz, elmas sahteymiş.
Belli.
Gerçek elmas kasadaymış.
Galiba kasanın anahtarı nerede biliyorum.
Nasıl yani?
Çakı konuşturdum. Çakı mı konuşturdun? Çak, elmas nerede?
Kasada.
Kasanın anahtarı nerede?
Şerif'in götünde.
Siktir lan. İlk söylediğinde ciddiye almamıştım. Ama şimdi taşlar yerine oturuyor. Bekleyin beni.
Sayın Valim, buyurun.
Müsaade ederseniz Şerif Lloyd'u Er Meydanı'nda bir gösteri maçına davet etmek istiyorum.
Buyurun tabii, istediğiniz gibi.
Yürü, düzenbaz.
Fakat Sayın Valim.
Kısmeti getirin.
Sayın Valim benim
Davullar çalsın.
Yani Ulan lastiğin biri patlak ama sen kaşındın Keloğlan. Gel bakalım. Üçüncü dünyanın vatandaşı.
Benim bildiğim bir tane dünya var Lloyd. Orada da sana yer yok.
Biz de Ay'a giderik.
Ulan siz gitmeseniz de gittik dersiniz zaten.
Konuşma lan! Koçum oğlu emperyalist! 50 sene içinde Balkanlardan götünüze tekmeyi vurup kovacaklar.
Sen de götüne kına yıkarsın o zaman.
Yok ya. Lan dur. Lan oraya gel lan. Lan, Hasancık geleyim.
Suzan!
Kazanan Aziz Vefa!
Rahatladın mı? Baba, sana emanet. Şimdi de evlilik düeti.
Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, metreslerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım? Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir bayan nereden bulayım?
Bu bekarlıktan bıktım usandım, aşıklarımdan hiç tad almadım. Bu bekarlıktan bıktım usandım, nasiplerimden hiç tad almadım. Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
Senin ismin neydi delikanlı? Çak. Derhal.
Şimdi tek arzum evlenmektir kararım, lakin münasip bir koca nereden bulayım?
İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? İşte bir bayan pek mini mini, acep söylesem sever mi beni? Matmazel bana verir misin elini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
Matmazel bana verir misin kalbini?
Al elimin hem kalbimin sensin sahibi.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma.
İşte kavuştum ben aşığıma, Tanrı çıkardı seni karşıma. Aç kollarını gel kuşuma, darısı bekarların başına. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar. Bizi görenler sakın kıskanmasınlar, bir eş bulup evlenerek mesut olsunlar.